Dünyanın en mazlum coğrafyası Doğu Türkistan'dır.
Hiç haber alamıyoruz değil mi abi şu anda?
Bırakın haber almayı, şimdi birleştireceğim. Taşnak Hınçak örgütünün yaptığıyla Çetnik ve Ustaşaların yaptıkları referansı Endülüs'ten alır. Endülüs'te ne zulüm yapıldıysa, ne şekilde yapıldıysa Müslümanlar teslim olduktan hemen sonra bütün kapılar açık kalacak. Hiçbir kapı kapanmayacak. Kastilya askerleri istediği gibi girecek, istediği kızı kadını alacak, istediğine şarap içirecek, istediğini oynatacak. Şu anda Çin'de aynı politika uygulanıyor. Bütün kapılar açık olacak. Çinli biri istediği zaman gidecek, kalacak, gelecek. Evde kız, erkek, kadın varmış hiç önemli değil. Ve biliyor musunuz o dönemlerde İspanya'da mesela herkesi zorla dinden döndürdüler. Şimdi Çin'de de aynısı oluyor.
Evet.
Dinden döndürdüler. Mesela diyelim ki kızına şarap içiriyor. Geliyor adam. Babası orada duracak. Babasında gözyaşı gördüğü an ha demek ki sen hala Müslümansın deyip doğru Engizisyon Mahkemesi ve yakmaya götürülüyordu. Bunda şeytan var diye. Şimdi düşünün. Bunları unutmayalım. Hafızamızı diri tutalım. Neden söylüyorum? Bu modern çağda, yakın tarihte hala Avrupa'nın ortasında bunlar Bosnalı Müslümanlara yapıldı.
Yapıldı, dünyanın gözü önünde yapıldı.
Yapıldı. Şimdi Doğu Türkistan'da da yapılıyor. Ve Doğu Türkistan niye mazlum biliyor musun? Gözyaşındaki nemi bile gösterse yakınlarına zulmedildiği için Arakan gibi ağlayarak derdini anlatamıyor. Onun için sessiz çığlık dedik.
Abi hiç mi ulaşılmıyor oraya? Yani izleyiciler merak ettiği için onların adına soruyorum.
Hiç ulaşılmıyor.
Hiçbir, yani İ H H'nın dahi hiçbir bağlantısı şeyi hiçbir şekilde yok mu abi?
Hiç ulaşılmıyor. Bilgimiz var, çalışmalarımız var ama açık cezaevidir. Kampları kabul etmiyorlardı. Türkiye'den bazıları da Çinlilerin bu yaptığını hoş gördü. Ben onlara acil tövbe etmeleri gerektiğini söylüyorum. Çünkü Allah korusun zulme rıza zulümdür. Aynı şeyle imtihan olunur. Bakın Birleşmiş Milletler'de insan hakları zannediyorum, insan hakları temsilcisiydi değil mi? Çin'in insan hakları temsilcilerine işte bizim İzzet Şahin kardeşimiz baskı yaptı yaptı. Birleşmiş Milletler'de ilk defa Çinliler evet kamp vardır ama eğitim kampını resmi olarak kabul ettiler. Bu İ H A'nın başarısıdır. Hı hı. Ve bütün dünyada kamplar İ H A'nın bu baskısı üzerine kabul edildi. Ama eğitim. Sonra Türkiye'de Çin'i savunanlar çıktı dedi ki ama eğitim kampı. Hadi gönder bakalım sen çocuğunu eğitim kampına. Niye gönderemiyorsun? Birkaç tane fotoğraf verdiler. İşte ne? Böyle kızlar erkekler duruyor. Önlerinde işte kitap böyle askeri mantıkta. Hepsi robot gibi eğitim kampı. Sahtekarlık. Dünya sahtekar. Bu dünyanın bir ıslaha ihtiyacı var, o da İslam. Ama İslam'ın da anlaşılmaya ihtiyacı var, o da Müslümanların problemi. Müslümanlar İslam'ı anlamadığı müddetçe dünya sahtekarlaşmış durumda. Onun için ben burada özellikle söylüyorum. Yani Müslümanlar seni, beni, kavgayı, her şeyi bırakacak. Müslümanların her sen ben kavgası Doğu Türkistan'da bir zulüm.
Bir cana bir zulme mal oluyor.
Filistin'de bir zulüm. Kudüs'te bir taşın eksilmesi. Onun için bu Müslümanların aliminden avamına kadar şahit olma ümmet, şahit ümmet olma bilincini tekrar hatırlayıp tekrar İslam'a yük olmaktan İslam'a hizmet eden konuma geçmesi lazım.